Selamünaleyküm dostlar, ben Yiğit, Yiğit Enzo. Bir Wolfteam videosuyla karşınızdayım. Elimde on tane nadir eşya kasası vardı. Bunları bir açalım. Zaten bayağı da bir kutu açtım. Çara uzun süre girmemiştim. on tane var bundan, açalım bunları. doksan adet yeşil kasa verdi. Fıs. doksan günlük yin yang güzel. Bu da fıs. Mavi ay pençesini de beğenmiyorum. doksan adet özel yama kutusu, bunda ne varmış? Duvar koyusu var, güzel. Bane, Raynor falan veriyor. Okey, okey, güzel kutu. doksan günlük isim renk değiştirme elimde ne kadar var bilmiyorum. doksan günlük Yin Yang sol geldi. Sağ gelirse de güzel olur. İki tane sol attı çünkü. İsim değiştirme elimde yetmiş altı tane varmış. yüz altmış altı gün oldu. Son üç tane kasa kaldı. doksan günlük yeşil kasa. Bir tane daha verdi. Bir de mavi ay pençesi. on günlük de barut ekipmanı. Hadi beyler, şimdi oyuna geçelim. Beyler ikiye iki O G'siz bir oda buldum. Direkt girdim zaten. W tuşunu yaptım bu arada. Bunun O G'si mi var biraz? Onda altın O G var. Onu da silahla falan halletmeye çalışırız. Asıl amacım O G'liyi kesmek ilk önce. Nereye gitti lan o? Şöyle bir tane bomba atayım. Belki işe yarar. Gördüm kafasını ama. İyi, bizim çocuk kesti. O G'siz yazan o da. Halbuki ama O G ile oynuyor çocuk. Seni var ya görmeyeyim. Beyler sonunda O G'siz bir oda buldum. Ee, bu girdiğim altıncı oda falan ya oyundan atıyorlar ya da O G ile geliyorlar. O G yasak yazmasına rağmen. Şimdi güzel bir oda buldum. Buradaki çocuklarda O G yok. Sırf şu O G oynayan lavuklardan dolayı video çıkarmak bazen çok zor olabiliyor. Bunda da O G pençesi var, anasını satayım. O G dövmesi yok ama neyse beyler, bulabileceğimiz en iyi oda bu. Hepsinde O G dövmesi var ya da oyundan atıyorlar. Şuradan şu çocuğa basayım derken kafa çekti direkt Zahit'le. Aldık bunu. Bunu da alırız. Şöyle bir cam basayım hemen. Ben o çocuğa koşacağım bu arada. Bizim diğer çocuk kesmiş lan onu. Yukarıdakini az önce. O ne?
Aldım, çok iyi. Ölmeden de çıktım, mükemmel. Hemen can basıyorum. Kükreyemedik. Y P dolmadı. Şimdi doldu. Sanki o buradan geliyor ama. Çok iyi. Bu tıfıl galiba hemen öldü. Y P yine dolduramadık, iyi mi? Şöyle bir silah bakalım. Bombayı tutturdum. Yavaşlatmıştık zaten, kesemezdi, çok iyi. O G tabancası denedi çocuk. Onu da aldım, çok iyi abi. Bu niye oynamıyor? Bizimkiler A F K. Ya ben her türlü atarım bir vs üçü, üçü de. Ulan ölmeseydi tabanca atacaktım. Öldü şu lan çocuk direkt. Güzel. Böyle aşağıdan gidelim. Arkadan çıkacağım. Şuradan şöyle bir çıkalım. Güzel, tıfılı da gördük zaten. Bu bedava kill zaten. Bunu kesince sevinemiyorum pek. Adam hemen öldüğü için. Kolay bir skor oluyor. Sarmıyor beni pek. Süre doldu bu arada. Kazandık. Güzel. Güzel. Çıkar mı buradan? Güzel oyundu ya. Güzel, güzeldi. En azından O G yok. Beyler yine O G yasak yazan bir odaya girdim. Ben hep O G yasak yazan odalara giriyorum. Eğer zaten bende O G varsa O G'li odalara giriyorum. O G'li O G yasak odasına girmem. Oyunu bozmam. Nerede çocuk? İyi, bizim çocuk kesti direkt. Bu tıfıl mı ya? San Martin galiba ya da Simon Bolivar, ikisinden biri. Tam çözemedim. Zaten ikisi de birbirine çok benziyor. Saralin da geldi. Çok iyi. Aldık onu da, kafa mafa çektim zaten. Abi ölmeyeyim ne olur abi. Nasıl ölebiliyorum ya? Aynen Simon oynuyormuş çocuk da. Doğru bildik, doğru tahmin. Oturdu bombaya bu arada. Aa, bombayla kesmişim lan. İntikamımı feci aldım ha bombayla. Abi ninja geldi ya. İyi, onu da aldım. Beyler kafa deniyorum da vuramıyorum. Kadın karakter oynuyor ya, çok ince. Güzel. Bizim çocuk da tarıyordu zaten. Yardımcı oldu orada. Hemen takla. Çok iyi be. Ninja buradan bir daha gelir bence. Abi abi insan oldum yanlışlıkla. Body attık. Zaten özel versiyon body'ye tek yiyor özellikle.
Şöyle F T ile koşalım. Çok güzel düştü kucağıma. Evet beyler, yeni bir odadan tekrar sizlerle beraberim. Bizim çocukta O G var. Bir de karşıya bakacağız. Karşıda yok gibi. Oda yöneticisi de karşıdaki çocuk. Ninja mı oynuyor? Abi Ninja oynuyorsa O G vardır herhalde ya. Dedim yokmuş O G'si. Bizim çocukta var tek. İnşallah karşıdaki çocuk da çıkmaz da. Ben de video çıkartabilirim artık. <laughs> Beyler gerçekten her odada ya O G ya hile ya oyundan atıyorlar. Anladın mı? Gerçekten video çıkarması zor. Karşıdaki çocuk O G'ni sikeyim yazdı zaten. Doğal olarak. Vallahi yukarıdan aşağı düştük. Eğim biraz mala bağladı. Hemen bomba atıyorum. Takılırsa red'e direkt keseriz. Vallahi hasarı gitti de. Kesti mi lan çocuk? G M ayrı var ha. Güzel. G M A R versus O G dövmesi. Aşağı düştü. Ne yapıyor lan? Kendini aşağı atıp duracak mı? Bir daha atladı. Millet deliriyor ya, normal. İstemiyorlar O G'yi, hilecileri oyunda. Adam akıllı oyun oynayamıyor kimse. Ben de çıkıyorum oyundan. Başka bir odadan selamun aleyküm. Hemen girdik. Aa, o odaymış lan, benim çıktığım odaymış. Bu çocuk A F K kaldı galiba. O çocuk tatlamayı bırakmış. Saat gece iki buçuk. Pek online yok. Aynı odaya düşmem normal o yüzden. Karşıdaki çocuk çıkmış. Bu da lag'da veya bug'da falan mı? Göremedim daha hiç. Ha, geldi şimdi. O G dövmesiyle güzel kardeşim benim. Ama kestik. İki kişi bu O G'yi keseriz de. Diğer çocuk da geldi işte. Bu biraz sıkıntı olacak. O da uzaktan oynuyor. Ama halledilmeyecek bir şey değil. Güzel. Gelir mi o buraya? Valla bir tane vuracak, öleceğiz zaten de. Pek de kurt oynanmaz şimdi o çocuktan dolayı, o geli çocuktan dolayı insan oynamamız lazım. Maçı kazanmak istiyorsak, ölmek istemiyorsak. Şuna bir arkacılık style'a. Nice. Aldık kili. O geli çocuk ne yapıyor? Hoppala şöyle.
Bu ney karakteri ya? Bu izci mi ya acaba? Nereden vurdu lan beni? Dur bir zayıf çekelim, belki güzel bir kafa atarız da. Lan tık sıkmadı, bastım bir de sol tıka. Lan bunda da O G var. Yeşil oda bile değil anasını satayım. İstediğim silah seçemiyorum. Yat oğlum şöyle sağ sol sağ sol oyun oynamaz. Öyle oyun oynanmaz. Bizim ninja işini bitirdi onu. Ben de dikkatini dağıtayım dedim. Öl artık. Kafa mafa çekiyoruz da elimdeki Ultimate Pro olduğu için çok zayıf. Alsancak bile değil anasını satayım. Of, aldık kellesini. Şöyle kafamı eğeyim de kafa çekmesin. Şöyle bir F T üzerine koşalım hemen. Abi ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Taklayla alırım bunu şimdi. Çok güzel ama U G'ye patladık. Çocuk yürümüyor, kayıyor anasını satayım hızdan, baksanıza. Ne oluyor lan? Oğlum ne ara çıktın o? Ya O G var ya, hızlarını hesaplayamıyorum. Normal dövmelerle oraya gelmesinin mümkünatı yok çocuğun. Yat oğlum. Yat oğlum. Bir de arkadan taradı silahla, kesemedi diğer çocuk da. Çakkallar sizi. O G ile oyun oynuyorsunuz. Öldürdüm. Öldürdüm. Kill takasladık. Tamamdır. Sıkıntı yok. Çok iyi. Mecbur silah oynayacağız. O G var çünkü çocuklarda. Kurt oynayamam. Normalde kurt oynamak için özellikle Raynor Bane'le girdim de. Ekipmanlı karakter olsam var ya, daha felaket oynarım size de. Raynor Bane'le bu kadar oluyor. Diğer çocuk A F K galiba. Zahit'le body atsa tek yiyorum galiba. Yiyor muyum hatırlamıyorum da. Bu sefer kurtla gidelim. Abi insan olacağız. Kurt oldu lavuk. O G ile çok rahat keser çünkü. Vallahi Zahit aldım ama kadın karakter. Ne oluyor? Aldım bunu, çok iyi. Diğeri de ölmüş. Beyler ellerim çok soğuk silahlara ya. Bayağıdır oynamıyorum ya. Ya.
Abi ya. Diğeri arkamdan çok free kesti beni bu üzerime gelince böyle ama haddini bildiririm sana yani, anlatabiliyor muyum? Uzas muzas bile çekebilirim ya bu arada. O geli çocuktan dolayı. Yürüyelim abi base'lerine. Aldım ben. Rahatta kal. Rahatta kal, arkanı yasla abine. Hadi. Çok iyi be. O nerede? Kaç. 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 Buradan geliyor bir tane. Ne oldu, aşağı mı indi? Tek yiyeceğim çok bariz zaten. Uzas çektim. Gelir mi buradan? Abi Uzas kafa gelse öldüreceğim de. Oğuz'a Buret bir işe yaramaz ama. Aa, bomba öldü. İnsan oldu ya. Nice. Diğer silah geçiyorum ki otomatik şarjör var. Dolsun şarjör direkt. Abi canımızı dolduralım. Ona bir kurtla girişeceğim. Çok iyi. Hemen taklaya attım ki yavaşlatayım. Üzerine bir takla daha atayım. Ultiye geçelim. Aldık onu da, bizim çocuk öldü, kafayı yemiş. Çok iyi. Hadi oğlum bunu da, mükemmel. Kral biziz. Kral biziz. Hemen F T ile base'ine koşacağım lavuğun. Tabii ki buna da alıyorum. Bunda O G yok diyecektim. İkisinde de vardı. Oy, full kafa girdi. Çok iyi kestim ha. Bu çekirge gibi zıplıyor, sağa sola gidiyor zaten. Tutturduk. Bunu keser miyiz böyle? O çocuğa da alacak mı? Bana geldi de iyi bari menzilden ölmedik ya. dört metre menzili oluyor normalde O G dövmesinin. Buradan çıkarır mı kafayı beyler, ne diyorsunuz? Oo, direkt kafayı çektim. Nice nice. on can kaldı oğlum, o ne lan öyle, neyle vuruyorsun anasını satayım. Basalım F'yi. Bir arkacılık style'a burası. Tıfıl girmiş karşıya. Ya O G ile vuracaksın değil mi birader? Yapacak bir şey yok. Elin kolun bağlı, adamda O G var. Hıp hızlı gidiyor. Bir tane sol tıka öldürüyor. Ne yapabilirsin ki bu adama mesela? Elimi de Zahit'e alıştırmak istiyorum ya. Eskiden iyi Zahit oynardım. Ne haber ya birader?
Al lan, vurdum sandım. Nereden? Abi ya yok, biz taramalı oynayalım beyler. Zahit'i elime alıştırmam lazım. Çok güzel res videoları var bu arada. Çok güzel shortslar var hem Instagram hesabımda hem YouTube kanalımda. Oradan da Wolfteam'de yaptığım güzel vuruşları görebilirsiniz. İzleyebilirsiniz. Arkamdan vurdu. Bizim çatıda büyük ihtimal. Ben bu oyun tarzına yani bilerek arkama geçip öl- öldürüyor ya mesela. Ben de arkadan öldürüyorum ama doğaçtan spontane gelişiyor ya mesela. İşte bu bilerek karşı takımın base'ine gidip arkadan vuran çocuklar, ben direkt diyorum ki orospu çocuğu gaming beyler. Anladın mı? Bu yavşaklıktır yani. Bir de üstüne O G de var lavukta. Bir de utanmadan arkadan kesiyor. Bizim base'e falan çıkıyor bak. O hareketlere bak. Amın oğlu seni. Seni amın oğlu seni. Yat aşağı. At yarra. Aşağı düştü galiba. T'ye basalım, can dolduralım. Çok iyi. Anasını satayım. O G'si olmasaydı mesela orada killemiştim. Tek atıyor yani. Taklanın yarısında öldüm yani orada beyler. Çok iyi, çok iyi. Bas F T'yi, aferin oğluma. Nereden geleceğim? Tıfıl'ı aldık. Tıfıl'ı kesince üzülüyorum ya. Sevinemiyorum bile, üzülüyorum ya. Hayır edine tüküreyim ya. Çekebildik mi Red Zone'u? Öleceğim. Öleceğim, iki kişi tarıyor. Kurt oynayamıyoruz ki. Vallahi kurt oynamak istiyorum normalde de. O G var çocukta, oynamamız imkansız. Mecbur insan. E bir de Raynor Bane'le oynuyorsun. E zayıf zayıf şimdi Raynor Bane de insanda. Şöyle F T ile basalım abi. Güzel. Güzel. Nice. Bomba iyi. İyi ölmedik bomba. Sinirlendi. Sinirlendi aslan. Kesti bizim çocuk game hale yalnız. Buradan çıkar mı? Elime bir uzat çekeceğim. O G dövmesiyle gelecekmiş gibi hissediyorum ben ya nedense. Çıkar çıkmaz gitti kellesi. Buna tabanca diyeceğim de.
Kafa çeksem o da öldü. O da öldü. Çok iyi. elli bir kilim var yalnız ha. İyi iyi. Neredesiniz lan? Bombayı öldü tıfıl amına koyayım. Bu çocuk da taramıştır ama kesin. Full canı ölmez zaten. Bir anda buradan karşılarına hortlamam yok mu? Selamun aleyküm. Hiç tahmin etmiyordun değil mi birader? Ayıldılar ayıldılar. Da o da o geyle bizi ayılttı. Baksana amına koyayım. Roket çocuk. Buradan falan gelir mi ya acaba? Ne oluyor lan? Selamun aleyküm oğlum, ne oluyor amına koyayım? <gasps> Kurda döndü biliyor musunuz? O değişim sesini duydum da arkama baktım. Üf. Çık buradan. Neredesin? Ninja ile yakalambaç oynuyorlar. Karşıdaki çocuk çıktı oyundan. Tıfıl olan. Beyler oyunda bazı yerler kesildiği için kusura bakmayın. Tam ortada kesiliyor biliyorum ama o sırada beni oyundan atıyorlar. O yüzden orayı kesip e, yeni bir odaya girip e, savaşa başladığımda oradan videoyu devam ettiriyorum. Bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da çok sevinirim.